Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle en güzeli bir fal gibi Kürt kahvesi içiyorum arkadaşlar. İçiyorum arkadaşlar. Kürt kahvesi içiyorum arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar var ya. İnanmazsa fal gibi Kürt kahve. Çok güzelmiş arkadaşlar ya. Enfes. Bunun için ne varmış biliyor musun? Bu Kürt kahveyi tanıyamıyorsanız enfes gibi Kürt kahvesinin içindeki bunlar içinde sulu vardı arkadaşlar. Görüyor musun? Sulu var. Bunun içeri evet, çok güzel Kürt kahvesi. Lütfen abone kalın. Lütfen YouTube'da yorumlarınızı.